Padiba ve Sedat görev yapacak. Keçiörengücü'nün kadrosu ekranlarımıza geliyor. Teknik direktör İlker Püren yönetiminde, genç teknik adam yönetiminde başarıdan başarıya koşan Ankara Keçiörengücü şimdi zirveyi zorluyor ve playoff'a girmek için çok kritik bir 90 dakikaya çıkıyor Ankara'nın Keçiörengücü takımı. Ve işte o takımın sahaya dizilişi ekranlarımıza şimdi yansıyacak. Kalede Metin oynayacak 71 numaralı formayla. 16 Ogün sağ bek, 28 Soner Gönül sol bekte görev yapacak. 2 stoper, 2 Mehmet Dingil, 44 Mert Kula. Orta alanda Süleyman 5 numaralı formayla yer alacak. 77 Cem Ekinci, 25 Uğur, 14 İrfan Akgün, 53 Alper, Barış Alper ve 90 Eze kadrosu konuk takımın. Adana Yeni Stadyumunda oynanıyor mücadele ve Adana'da Yeni Stadyum izlediğiniz gibi pankartlarla Adana Demirsporlu taraftarlar tarafından donatıldı. Ama Adana Demirsporlu taraftarları ne yazık ki göremiyoruz. Taraftarlarımızı tribünlerde göremiyoruz ve polis teşkilatının kuruluş yıl dönümü. Rassoul, Hasan Kılıç savunmadan topu alan ilk isim. Barış, bir anlaşmazlık, Mert Kula, Metin, Mehmet, Uğur. Baskı sonuç verdi. Padiba kazandı. Padiba ceza alanına giriyor. Sedat yanında. Padiba ve top ağlarda gol! Adana Demirspor son haftalardaki golcüsüyle yine seviniyor ve öne geçiyor. 26. dakika. Adana Demirspor 1, Ankara Keçiörengücü 0. Padiba. Bugün şu ana kadar Ankara Keçiörengücü'nden hiç görmediğimiz pas hataları, özellikle de kaptırılan topları gördük. Ve ligin en az gol yiyen takımı karşısında orta alanda kazandığı, kaptığı toplarla çok etkili oldu şu ana kadar Adana Demirspor ve sonunda gol de geldi. İşte burada çıkarken Uğur kaptırıyor ve ardından Padiba topla buluşuyor. Padiba ceza alanına böyle giriyor. Vuruşu ve top ağlarda. Bu sezon 4. golüne imza attı. Adana Demirspor'da gole en fazla katkı sağlayan isimlerden biri. 4. golünü attı. 7 de asisti var. Ekranlardaki Padiba'nın 50 santimetre, 17 artı 9 dersek tam 26 metrelik bir mesafe diyebiliriz. Kaan Kanak ve Sinan topun gerisinde. Kritik bir an, 29. dakikadayız. Kaan Kanak kaleye bakıyor. Çok iştahla bakıyor. Kaan vurdu. Az farkla top dışarı gidiyor. Sına kadar döndü tekrar o gün. Kalecisine gelen bir top. Metin.
Bu arada bir boşluk. Padiba. Padiba sıyrıldı. Padiba. Padiba dışarı attı. Padiba dışarı attı. Emircan hemen gerisinde hareketlenmişti. İçeri hareketlenen Sinan vardı. Vurmayı tercih etti. Padiba ekranlarımıza geliyor. O gün ekranlarda Bursa'da Yeşil Bursa takımında yetişen bir isim. 22 yaşında Ogün. İrfan. Kaan. Padiba. Padiba hareketlendi. Padiba çıkardı. Sinan ve top direkten geri geliyor. Adana Demirspor için çok önemli bir şans. Bir de şanssızlık diyebiliriz. Top direkten geri geliyor. Dikkatler hakemde devam diyor karşılaşmanın hakemi ve ilk yarıyı bitirdi. Padiba çok yoruldu. Pas vermeyi düşünmedi. Koridoru buldu gitti. Kaleciyle karşı karşıya kaldı ama artık biraz da gücü tükenmişti. İşte pozisyon ekranlarımızda. Padiba ikinci gole çok yaklaştı. Adana Demirspor ilk yarı biterken Uğur orta alandan kovaladı. Hasan bıraktı Emircan. Emircan. Mehmet girdi araya. Padiba. Etkili gelişiyor atak. Sinan. Sinan bıraktı. Hasan ve son anda Metin. Çok iyi uzandı. Gole izin vermedi Metin. İki güzel hareket. Güzel bir an futbol adına. Hasan'ın güzel vuruşu. Metin'in güzel kurtarışı. Gökhan Gönül. Gökhan! Kaleci Metin. Gökhan İnler. Tabii ki hemen düzeltelim. Gökhan İnler vuruşu yapıyor ve Metin. Adana Demirspor ilk yarıdaki senaryoyu adeta bir kez daha yaşatıyor bize. İkinci yarıya da etkili başladı. Pozisyonlar, direkten dönen toplar ve üstünlüğü devam ediyor ev sahibi takımı. Kaan. Tekrar Emircan. Emircan, Sinan, Emircan, Gökhan, Sinan, Rassoul. Padiba hareketlendi. Padiba vuruyor Metin. Bir kez daha gole izin vermiyor Metin. Mehmet. Mehmet.
Ve Gökhan'ın vuruşu da ekran. Adana Demirspor'da da Eze oyuna girmeye hazırlanıyor. Birazdan oyun alanında görebiliriz Eze'yi. Yunus bıraktı, Hasan ceza alanında. Hasan vurdu. Mert Kula'dan dönüyor. Hasan bıraktı geri. Sedat. Sedat vuruyor. Top dışarıda. Evet, şimdi oyuncu değişikliği gerçek. Dakikaya gireceğiz ve birazdan kaç duraklama dakikası oynanacağını göreceğiz. Hamidovic çevirdi ama Adana Demirspor'a bir pas oldu bu. Hasan Kılıç. Hasan'ın pası. Yunus Akgün. Yunus Akgün. Sinan yanında. Sinan. Hasan. Tek top. Eze ceza alanında. Eze aşırtmak istedi ama Metin. Tayyip. Hasan Kılıç. 3 duraklama dakikası geride kaldı. Volkan Şen. Volkan yanında Yunus. Eze. Eze. Yunus'a bıraktı. Volkan Şen. Volkan Şen. Volkan Şen. Volkan Şen golü atıyor ve durumu 2-0 yapıyor. Volkan Şen çıktı sahneye ve Adana Demirspor 2-0'lara atlıyor. Volkan Şen ekranlarımıza geliyor. Geçen sezon 9 golü vardı. Bu sezon sadece 10 maçta görev yaptı Volkan Şen ve bu sezon ilk golüne imza atıyor Volkan Şen. Samet Aybaba geldikten sonra tekrar takıma döndü Volkan Şen. 90+4'te durum 2-0. 30 böyle hareketlendi. Samet Aybaba geldiğinden bu yana hazırlanıyor zaten Volkan Şen. Özellikle de milli ara sanıyorum ona çok iyi geldi ve Volkan Şen Eskişehirspor maçında asist yapmıştı. Bu maçta da golü atıyor. Uzaktan bir vuruş, top dışarıda. Mert Kula vuruşu yapan isim. Adana Demirspor puanını 52'ye yükseltecek. Keçiörengücü 46 puanda kalacak. Maç böyle biterse ve Adana Demirspor ilk iki şansını devam ettirecek. İlk 6 için yine de şansı devam edecek. Keçiörengücü'nün 90 dakika bitiyor. Adana Demirspor 2, Ankara Keçiörengücü 0. 90 dakikanın sonucu.